Herkese selamlar. FreuCamp W beş bin modeli için şöyle bir taharet musluğu montajı yaptım. İnternette çok araştırdım. Ee, bir kaynak bulamayınca kendim biraz uğraşarak yaptım. Ee, nasıl yapıldığını göstermek anlamında faydalı olması adına kısa da bir video çekiyorum. Şimdi bu gördüğünüz tuvaletin arka kısmı, kaset çıkış kısmı biliyorsunuz. Buradan altından baktığınızda şöyle iki adet plastik bir karşılıklı beyaz e, gider borusunu tutan parça var. Şöyle ikişer, ikişer tane vidası var. İki burada, iki de şu karşılığında en sonda. Onları söktükten sonra gider borusu boşa düşüyor. Daha sonra şu kapağını kaldıralım. Şu kenarından şöyle bir e, levye ile olabilir. Kalın bir parçayla şöyle giriş yaptığınızda şu kapak çıkıyor. Üç tane tırnağı var. Şurada, şurada ve önde üç adet tırnağı var. Dediğim gibi şu yan taraftan bir giriş yaptığınızda bir levyeyle falan şöyle kaldırdığınızda zaten şöyle kaydırdığınızda tırnaklar çıkıyor. Çıkınca zaten şurayı görmüş olacaksınız. Bakın şöyle göstereyim. Şurada bir delik açtım ben. Bu deliğin tam karşılığında iç tarafta check valve'i var. Kasetli tuvaletin. <clears throat> O check valve'e gelmemesine dikkat etmeniz lazım. E, delmemek adına. O yüzden zaten kapağı çıkarıyoruz görmeniz adına. Daha sonra şu aldığınız yirmi santimlik e, taharet çubuğunu takıyoruz. Biraz da kısaltmak gerekiyor. Bir beş santim kadar. dört beş santim. Onu siz ölçerek yaparsınız. Şurası sürtmemesi adına. Daha sonra bu şekilde montajını yapıyoruz. Umarım faydalı olur.